Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle yeni bir konseptle baş başayız. Süleyman amcam zaten biyoenerji uzmanı. Bugün size biyoenerji ile ilgili bilgiler vereceğiz. Süleyman amca, ilk başta kendini tanıt istersen.
Tanıtalım. Burası Aydın Biyoenerji Şifa Merkezi. Ben biyoenerji uzmanı Süleyman Yurttaş. Kendi işletmem olup 2014'ten beri 6 senedir burada insanlara biyoenerji seansları uygulamaktayız. Aynı zamanda bu işin eğitmeniyiz. Sertifikalı eğitimlerimizde devam etmektedir.
Anladım. Şimdi Süleyman amca size biyoenerji ile ilgili bilgiler verecek. Ben de ona biyoenerji ile ilgili sorular soracağım. Ama buna geçmeden önce arkadaşlar, videolarımızı izliyorsunuz ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça biz de yeni içerikler çekeriz. Öyle değil mi Süleyman amca?
Hayır hayır, inşallah. Çekeriz memnuniyetle. Tabii ki insanlara bu biyoenerjiyi daha yakından tanıyabilmeleri için bizim bu insanlara sık sık videolar çekip atmamız gerekiyor.
Ama bir de bizden farklı konseptler de bekliyorlar.
Tabii ki. Şimdi bu videoları izleyip abone olsunlar. Bizden ne istediklerini yorumlarda görelim. Biz bundan sonraki çekimlerimizde onlara ağırlık verelim.
Süpersin. O zaman hemen bir yudum suyumdan alıp başlıyorum. Süleyman amca, biyoenerji ne demek?
Evet. Şimdi biyoenerji kelime itibariyle İngilizce kökenli bir kelime olup biyo yaşam demek, enerji güç demek. Yani yaşam enerjisi anlamında bir kelime. Peki nedir, ne değildir, insan üzerindeki etkileri nelerdir? Kısacık bundan bahsediyoruz. İki çeşit enerji vardır. Negatif enerjiler, pozitif enerjiler. Negatif enerjiler bizim ruhsal, zihinsel, fiziksel görünen anatomimizi olumsuz etkilemektedir. Pozitif enerjiler de yine bu ruhsal, zihinsel, fiziksel anatomimizi olumlu etkiler yaratmaktadır. Biz bu arada negatiflerden uzaklaşıp pozitiflere yönelirsek sağlıklı bir bünyeye, sağlıklı bir metabolizmaya sahip olmuş olacağız.
Süleyman amca, en çok merak edilen konulardan biri de biyoenerji ile hangi hastalıkların tedavi edildiği. Bunu da arkadaşlara açıklarsam, biyoenerji hangi hastalıkları tedavi eder? Ne hastası olursak, ne rahatsızlığımız olursa bir biyoenerji uzmanına gitmeliyiz. Sizin için soruyorum arkadaşlar.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi biyoenerjinin tedavi edemediği hiçbir rahatsızlık yoktur. Biyoenerji kesinlikle lokal bir bakım değildir. Bütüncül bir tedavidir. Yani ruhsal, zihinsel, fiziksel. Yani bir baş ağrısından biyoenerji uzmanına gittiğinizde sadece başınızın ağrısına bakmayacak. Bütüncül olarak tepeden tırnağa kadar sizin enerji noktalarınız dediğimiz çakralarınızı hangileri blokaj olmuşsa onları açacak.
Pozitif yükleyecek, dengesini kuracak, temizliğini yapacak. Yani 7 tane enerji noktası olan ana çakrayı çalışır duruma getirecektir. Şimdi bunlar çalışır duruma gelince şöyle bir bakalım anatomimize, sistemlerimize, sinir sistemi, sindirim sistemi, solunum sistemi ve buna bağlı organlar. Bunların tümü insanda enerjiyle çalışmakta. Yani bakın kalbimiz atıyor küt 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 küt. Gözümüz görüyor, kulağımız duyuyor, ellerimizi hareket ediyoruz. Demek ki bunlar hep bir enerjiye dayalı. İşte bu enerji noktaları bizde çalışan bu organlarımızın kontrol noktaları. Eğer blokaj yok ise, sağlıklı çalışıyorsa tüm vücudumuzun enerjisinin dengesi güzel demektir. Nerede arıza varsa, nerede blokaj varsa, nerede ağrı varsa, sancı varsa orada blokaj vardır. Bunun tedavisi gerekmektedir.
Anladım.
Şimdi arkadaşlar videolarımızı izledikten sonra bizim şikayetimiz şuydu. Acaba buna göre bir şey var mı? Lütfen bunları yorumlarınızda belirtiniz. Biz size açıklayıcı bilgilerle tekrar videolar çekeceğiz. Buna söz veriyoruz. Ama biyoenerji seansı alan kişi kesinlikle şifalanır. Yani şifalanmadığı hiçbir organı yoktur. Kesinlikle vücudun tümüne enerji yapıldığı için tümü şifalanmaktadır. Yani şikayetiniz ne olursa olsun acaba benim şu rahatsızlığıma da şifa oluyor mu? Oluyor. Siz hangi şikayetten giderseniz gidin, daha bilemediğiniz, aklınıza gelmeyen veya oluşmakta olan bütün sıkıntılarınıza yapılan seans şifa olacaktır bilginize.
Şimdi o zaman şunu soralım. Diyelim ki bir rahatsızlığımız var ve bir biyoenerji uzmanına gittik. Kaç seansta bir tedavi oluyor yani?
Tamam.
Kaç seansta tedavi olabiliriz ya da rahatsızlığımızdan kurtulabiliriz?
Çok güzel. Şimdi tabii. Şimdi bunu aydınlatalım. Şimdi insan üzerindeki vakalar travma şekliyle gelmektedir. Bu travmayı ne zaman yaşamış? Ne kadar zamandır bu travma onda var? Yani rahatsızlığın vücudumuzdaki kalıcılığı kronikleşmiş mi yoksa yeni bir vaka mıdır? Yeni vakalar çok yeni bir vaka tek seans. Vaka uzadıkça 2 seans, 3 seans, örnek verelim. Diyelim ki bir bel fıtığı. 10 yıllık bir bel fıtığı. Bu 3 seansla iyileşir. Yani bel omurlarında L1 ile L5 arası bel omurlarımızdır bizim. Bunlarda yapılan tedavi 3 seans olur ise en iyi sonuç alınacaktır bu bel fıtığından. Tabii bunun yanında egzersizleri de var, daha detayları var. Bunları anlatacağız. Yani bel fıtığını örnek olarak verdik. 10 yıllık bir bel fıtığını.
Bunun dışında vaka yeni ise az seans, vaka uzunsa, kronikleşmişse daha uzun seanslar gerekecektir.
Şimdi aslında biz bir nevi yorumlara yazarlarsa bir nevi arkadaşları uzaktan tedavi etmiş olacağız. Onlara destek olmuş olacağız. Arkadaşlar bu serimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, beğenmeyi unutmayın. Aşağı Instagram'larımızda bırakıyoruz. Oradan bizi takip edebilirsiniz diyorum ve öteki soruma geçiyorum. Biyoenerji ve astral seyahat arasında bir ilişki var mı?
Var. Şimdi biyoenerji yapılan kişi aslında astral seyahate girmektedir. Şimdi astral seyahatin ne olduğunu bir kere kısaca hemen tanımını yapayım. Astral seyahat yapıldığında insanlar şöyle anlıyor. Bedenden, vücut, ruhun bedenden ayrılmasını düşüncesine alıyor. Aslında ruh hiçbir zaman bedeni terk etmez. Kesinlikle astral seyahatte. Çünkü gitti gitti gelmedi, öldü. Öyle olmaz. Ruh ölmeden evvel kesinlikle bedeni terk etmez. Astral seyahatin hemen benzerini size söylüyorum. Rüya bir astral seyahattir. Rüyanızda memleketlere gidiyorsunuz, değişik ülkelere gidiyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, uyanıyorsunuz. Siz olduğunuz yerdesiniz, hiçbir yere gitmemişsiniz. İşte rüya bir astral seyahat şeklidir. Lütfen bunu bu şekilde algılayalım. Peki biyoenerjiyle bağlantısına gelince, şimdi biyoenerji seansı alacak kişiye biz diyoruz ki uzanın, gözlerinizi kapatın, mutlu bir anınızı düşünün. Çünkü biz sinir sisteminden yapacağımız için bu seansı sinir sisteminin relax olmuş olması lazım. Yani gergin bir sinirle yaparsak randımanlı bir sonuç alamayız. Randımanlı bir seans alabilmemiz için hastanın sinir sistemi relax olması lazım. İnsan nasıl relax olur? Mutlu bir anını düşündüğünde. Bu bir cemiyet olur, bir yaş günü partisi olur, bir eğlence olur, bir sohbet anı olur. Yani mutlu olduğu ne varsa bunu aklına getirip gözlerini kapatıp ona odaklanırsa, çünkü gözlerini kapatmadan odaklanamaz. İnsan neyi görürse ona odaklanır. Gözlerini kapattığında da neye odaklanmak istiyorsa ona odaklanır. Komuta size geçer. Bu şekilde gözlerinizi kapatın, mutlu bir anınıza odaklanın deyişimiz onu zaten bir astral seyahate göndermektir Burak Bey.
Anladım. Gerçekten çok güzel açıkladın. Konuyu nereye bağlayacağını bir an böyle bilmiyordum. Konu dağılmış gibi oldu ama sonunda çok iyi toparladın.
Aynen.
Demek ki biyoenerjinin astral seyahatle de ilgisi var.
Sorunuzun tam karşılığı buydu.
O zaman ben son sorumuza geçiyorum. Bundan sonraki soruları inşallah yorumlarda yazan arkadaşların yorumlarına göre onlara hem şifa bulma hem yol gösterme tarzında öyle ilerleyeceğiz.
Tamam. Aynen.
Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın diyorum ve son soruma geçiyorum. Biyoenerji neye dayanıyor abi? Biyoenerji kökeni nedir? Biyoenerji nereden başlamıştır?
Enerjinin bilinen tarihi 5000 yıl.
5000 yıl.
5000 yıl. Bu geriye dönük baktığımızda şu bulunduğumuz tarihten geriye dönük Osmanlılar, Emeviler, Abbasiler daha önceki milattan öncelere dayanmaktadır. Şimdi öncekiler tekniği yoktu. Kendilerine göre neyi geliştirmişlerse, mesela bunu biz örneğini verelim. Peygamber Efendimiz zamanında, bugün de Ramazan'ın birinci günü, tüm izleyenlerimizin Ramazan-ı Şerifleri mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Bir daha nice nice Ramazanlara birlikte olmak dileğiyle bunu da tebrik etmiş olalım. Peygamber Efendimiz benim gecenin bir vaktinde bir yerime sancı girse ben bu ellerime Muavvizeteyn surelerini okurum, üflerim, oraya sıvazlarım, masaj yaparım ve biiznillah şifa bulur demiştir. Bu da bir biyoenerji tekniğidir. Şimdi biyoenerji karşıdan da yapılır, dokunarak da yapılır. Bunların isimleri değişir. Dokunduğunuz zaman reiki olur. Karşıdan yaptığınızda biyoenerji olur. Yani temassız masajın adıdır biyoenerji. Bir de bizim ikinci adımız şifacıdır. Bize şifa mı var? Asla. Şifa nerede? Yaradan'da. Biz vesileyiz. Bir şey, biyoenerjisi neye benzer hemen söylüyorum. Çatıda bulunan televizyon antenine benzer o çanağa. Uydudan alır, bizim televizyonumuza, ekranımıza yansıtır görüntüyü. Aynen biz onun gibi. Yaradana vesile oluyoruz, sebep oluyoruz. Zira doktor da sebeptir, ilaç da sebeptir. Yaratılmış ne varsa her şey birer sebeptir. Şifanın kaynağı Yaradan'dandır. Şifa başka hiçbir şeyde yoktur. Ancak bunu daha önceki medeniyetler kendilerine göre bir şeyler bulmuşlar. Bugünkü şekliyle değil de farklı şekillerle biyoenerjiyi bugüne kadar yapa gelmişler. Ve bugün de bu içinde bulunduğumuz tarihte de bu şeklini almış. Biz de buna göre yapmaktayız.
Son sorum demiştim ama arkadaşlar bu sefer de ben merak ettim. Hem de sizler için de sormuş olayım. Biyoenerjinin o zaman dinle de alakası var. Hani dini bir boyutu da var.
Kesinlikle. Kesinlikle var dini boyutu. Ya bakın neticede siz şifalanıyorsunuz. Şifa kelimesinin Türkçe karşılığı nedir? İyileşme. Siz iyileşiyorsunuz. Ya bizi iyileştiren Yaradan'ın şifasıdır. Bunu atlamamak lazım. Bana bu ilaç iyi geldi, şifa oldu bana demek şirktir arkadaşlar. O şifaya Yaradan verdi şifayı o ilaca. Eğer Yaradan o ilaca, bu yediğimiz gıdalara, yediğimiz, içtiğimiz, beslendiğimiz ne görüyorsanız onlarla aldığımız enerjinin tümünü Yaradan bize vermektedir. Bunu böylece anlayalım. Hatta vaktimiz varsa küçük bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii tabii buyurun tabii.
Şimdi dinle boyutu var mı deyince bakın dinle boyutunu size ispat ediyorum arkadaşlar.
Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. 6666 ayet var. Bunların içinde bölüm bölüm geçiyor. Bir yerde Musa Aleyhisselam'ın kıssalarında bakın ne kadar açık ve net bunu belirteceğim size. Ya Rabbi, benim midem çok ağrıdı. Ya Musa, şimdi karşılıklı diyalog, Kur'an'da geçen Musa Aleyhisselam'ın kıssasını size aktarıyorum. Ya Musa, sen Tur-i Sina'ya giderken yolun kenarındaki o sarı çiçekli otlardan kaynatıp içtiğinde sana şifa olacaktır demiştir, vahyetmiştir Yaradan. O da aynısını yapmıştır, iyi olmuştur. Aradan bir müddet sonra tekrar ağrımıştır. Öğrendi ya, aynısını yapıyor. Gene topluyor, kaynatıyor, içiyor, iyi gelmiyor. Hemen dua. Ya Rabbi bu sefer iyi gelmedi. Gelmez ya Musa. Bakın ne kadar açık vahiy. Yaradan'ın sözünü aktarıyorum size. Gelmez ya Musa. Sen şifayı ottan bildin. O ota şifayı veren bizdik. Anlaşıldı mı? Dini boyutu gayet net anlaşıldı mı?
Süper anlattın. Aslında her şey Allah'tandır demeye geldiği o konunun özü.
O ota şifayı veren bizdik. Arı ne bilir bal yapmasını, arıdan işleyen bizdik diyen Yaradan'a nasıl göz ardı ederiz biz bu şifada? Asla edemeyiz.
Allah'a çok şükür. Tabii her şey bahane. Allah şifa verendir, ya şafidir.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah şifa verendir. Gerisi bahanedir, vesiledir diyelim.
Aynen. Aynen.
Biyoenerji ile ilgili sorularınızı bekliyoruz. Tekrardan bunu söylemekten bıkmayacağım. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bunu da söylemekten bıkmayacağım. Çünkü sizin için Süleyman amcamla, Merve ablamla çok güzel içerikler hazırladık. Onların hepsini sırayla inşallah açacağız. Lütfen bizi takip edin. Süleyman amca sen de bir şey söyle. Senin o abone ol dediğin şeyi çok beğenmişler.
Hatta söyleyeyim bakın. Bakın abone olursanız, yorumlara yazarsanız biz sizden gelen yorumlara göre videolar hazırlayacağız.
Tabii.
Böylece siz sıkıntılarınızdan rahatlamış olacaksınız. Hatta size neler yapmanız gerekeceğini bile anlatacağız.
Ve sadece biyoenerjiyle ilgili değil, farklı farklı eğlenceli konseptler de çekeceğiz.
Aynen, aynen, aynen.
Ya mesela yakında çekeceğimiz ne var? Sen daha demin dedin ben bir zeybek öğretme videosu çekeyim dedin.
Aynen, aynen.
Mesela sizin için güzel videolar hazırlıyoruz. Onun için beğenmeyi unutmayın. Şimdi Süleyman amca videoyu kapatmadan önce benim üzerimde biyoenerjiyle ilgili bir şey denesin.
Diyorlar bizi değil mi?
Şimdi izliyorlar ama şimdi başlıyoruz da ben biraz heyecanlandım. İlk defa böyle bir şey yaptım.
Sen heyecanlanma.
Tamam.
Sen şimdi bir enerji seansı alırken aslında yatıyor olman lazım. Ama biz sizi seyircilerimize gösterebilmek için oturur vaziyette yapacağız.
Ekstra bir şey yapmam lazım mı?
Yapacağım. Şimdi sevgili seyirciler, eller enerji deposudur. Ellerle yapılan her türlü işlem enerjinin kaynağını gösterir. Yani hiçbir şey yapmasanız bile elinizi tepe çakrasının üzerine koymanız enerji alışverişidir.
Tokalaşmanız, ver eline, bu bir enerji alışverişidir. Birine sarılmak enerji alışverişidir. Ne olur siz ona, o size pozitif enerji gönderirsiniz. Bu yapılan işlemler kesinlikle pozitif enerjidir. Negatif enerji gönderebilmeniz için gözle, sözle, düşünceyle bunu yapmanız lazım. Yani haset bir düşünce, haset bir bakış, haset bir konuşma, bunlar negatif enerji gönderir. Yani örnekleyecek olursak, arkadaşımız tutmuş bir araba almış. Nereden buldun bu kadar parayı da aldın bunu ya demek var.
Yani niyetini bozmayacaksın. O zaman negatif enerji veriyorsun.
Demek var, demek var ya da aa çok güzel araba almışsın, Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Bunu söylemek de var. Bir negatif enerji, bir pozitif enerji.
O zaman biyoenerjinin en alt tabakası bunlardan başlıyor yani. Birbirimize de biyoenerji uygulayabiliyoruz.
Tekrar söylüyorum bakın. Gözle, sözle, düşünceyle. Hani özellikle bayanlara erkekler şöyle bakarlar. Bayan rahatsız olur der ki ya öküz gibi bakıyordu der. Alın size negatif bir bakış. Veya laf attıysan.
Belki pozitif bakıyordur adam şimdi.
<laughs> Şimdi eğer, hemen söyleyeyim.
<laughs> Adamın nasıl baktığını da bilemezsin. Adam pozitif bakıyordur da kadın negatif algılıyordur.
Eğer yok, olmaz.
Olmaz mı?
Eğer adam pozitif bakıyorsa kesinlikle o hanımefendi ondan rahatsız olmaz.
Arkadaşlar yandınız. Negatif.
Rahatsız olduysa negatiftir.
Şimdi pozitif derken hani mesela birinden hoşlandın.
Olumlu.
Şöyle giderken arkasından da bir süzdün, dedin ki ay maşallah 90 60 90'mış. Şimdi bu negatif mi pozitif mi, ben onu anlayamadım.
Kişinin rahatsız olma durumu negatiftir. Memnun olma durumu pozitiftir. Bunu böyle algılayalım.
Ha, o zaman bir kız bakılmak istiyorsa bakın. <laughs> Rahatsız oluyorsa bakmayın mı diyorum sen?
Yani şimdi
Arkadaşlar kızlara bakarken bundan sonra biyoenerjiye dikkat edin. Şöyle her taraflarına bakmayın. Negatif enerji günah. Günah.
peki manuel terapi olarak insan üzerinde uygulayışı da elimizi böyle yukarıdan aşağı, bakın şu anda enerjisini ben hissediyorum. Titreşimlerini alıyorum.
Gözlerimi kapamam lazım mı?
Kapatsan da açık olsan da ben alıyorum. Bunu alıp negatifler elimin altına geldiğinde böyle tutarım, çekerim, atarım. Odada başka kimse olmaması gerekiyor. Benim attığım ona gider. Seans yaparken. Bu şekilde insan üzerinden negatif enerjileri alıp temizliyoruz. Sonra tabii genel taraması var bunun yattığı yerde. Bunları yapıyoruz. Yani genel terapi dokunmadan 20-30 santim mesafeden bunu yapabiliriz.
Yani bunları yaparken ekstra bir dua okuyor musun yoksa sadece el hareketleri mi olay?
Görüntü sıkıntı yok.
Görüntü sıkıntı yok.
Bakın. Her ne yaparsak yapalım. Yemede, içmede, oturmada, kalkmada niyet besmele. Yani yemeğe oturduk. Ya Rabbi niyet ettim senin verdiğin nimetlerle karnımı doyurmaya. Bana bunları şifa eyle dedik. Karnınız ağrımayacaktır. O yedikleriniz size şifa olacaktır, enerji olacaktır. Ama hiçbir şey demeden oturduk, yedik, kalktık. Affedersin hayvan da yiyor o şekilde besmelesiz, niyetsiz. Hatta biz çocukken derdi ki büyüklerimiz, oğlum besmele çek, şeytan da yiyor senin kabından. Doğruymuş, çok doğruymuş. Şimdi arkadaşlar ben o konuya fazla girmeden size şunun tanımını yapayım. Gözle görülmeyen bedenlenmiş varlıklara metafizik varlıklar denir. Bu metafizik varlıklar bizimle aynı yerde yaşıyor. Odamızı paylaşıyor, mutfağımızı paylaşıyor, banyomuzu paylaşıyor. Biz onları görmüyoruz ama onlar bizi görüyorlar.
Musallat oluyorlar mı peki?
Şimdi oraya geleceğim. Hatta gözü perdesiz olanlar, biz perdeliyiz. Mesela kedi köpek onları bedenlenmiş olarak görebiliyorlar. Evde kedi beslediğiniz zaman göreceksiniz. Kedi kafasını kaldırır böyle takip eder. Onlar geçiyorlar o anda. O görüyor onu. Bakın besmelesiz yediğimiz, içtiğimiz her şeye ortak oluyorlar. Lütfen besmelesiz hiçbir şey yapmıyoruz. Besmele bunları bizden uzaklaştıran muhafazateynin bir tanesidir. Bunlar için bize Yaradan muhafazateyn vermiş. Nedir? Felak, Felak Nas, İhlas, Fatiha, Ayet-el Kürsi. Bunlar bizi o musallatlardan uzaklaştırmak için. Eğer bir musallatın bize musallat olmasını istemiyorsak, sebebi bilinsin veya bilinmesin bir sıkıntıya düçar olduysak, sıkıntılandıysak, lütfen bu muhafaza teyinleri okuyalım, elimize üfleyelim, yüzümüze sürelim. Birinci alternatif. İkinci alternatif, sudan göstereceğim size. Suyun hafızası vardır. Su canlıdır. Canlı olmasa zaten bize can vermez. Şimdi iki elimizle böyle tutuyoruz. Bu enerjinin dolaşmasını sağlıyoruz bu şekilde tutmakla. Buna tek olmak kaydıyla 1, 3, 5, 7 şeklinde Ayet-el Kürsi okuyup üflüyoruz. Bismillah şifa niyetine deyip içiyoruz. Üçüncü alternatifte
Şimdi anlamadığım bir şey var. Mesela şimdi diyoruz ki suya okuyoruz, üflüyoruz. Şimdi ben aldım bu suyu. 5, 6 neyse Ayetel Kürsi okudum.
tek. 1, 3, 5 hangisini okursan.
Ya diyelim tek Ayetel Kürsi okudum.
3 tane okudum.
3 tane okudum. İçtim, bana faydası oldu. Direkt 3 tane Ayetel Kürsi okusam suyu okumakla arasında ne fark var yani? Yine aynı faydası olmaz mı?
Bu serum hastaneye gidiyorsun hemen buna bir serum bağlayın diyor. Bu da senin serumun.
Ha, suyu okudun mu etkisi biraz daha fazla oluyor.
Serum anında kana karışıyor.
He, anladım. Anladım. He, öyle öyle.
Şifa kana karışıyor doğrudan.
Tamam. Süpermiş. O zaman muhabbetin başına gelirsek, yani sadece hareketle değil, aslında niyet ve duayla da gerçekleşiyor demeye getirdi Süleyman amcamız.
Aynen.
Arkadaşlar yorumlara biyoenerji ile ilgili, hastalıklarınızla ilgili, merak ettiklerinizle ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Süleyman amca hepsine cevap verecek Allah'ın izniyle.
Allah'ın.
Tekrar Instagram'ları bıraktım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Çok eğlenceli içerikler de gelecek. Kendinize iyi bakın. Süleyman amca videoyu ben açtım. Sen kapat istersen, buyur.
Hay hay, memnuniyetle. Sevgili izleyiciler, insan her şeyi bilemez. Bir bilene hep soracağız. Hep soracağız. İnsan her şeyi bilemez. Ben de sizlere acizane bu biyoenerji ile ilgili merak ettiğiniz ne varsa sorunuz, cevap vereyim.
Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Süleyman amca böyle biyoenerjiciyim diye ortaya çıkmış biri değil. Bunun okulunu okumuş, eğitimini almış biri.
Eyvallah. Tabii.
Hani öyle ezbere konuşmuyoruz. Bunu da bilmenizi isterim. Süleyman amca söz sende.
Zaten söyledim başından da. Arkadaşlar ben hem biyoenerji seansı yapmaktayım, biyoenerjist olarak hem de biyoenerji uzmanı olarak işin eğitimini vermekteyim. Yani sertifikalı eğitimlerimiz var. Biyoenerjist yetiştiriyoruz. Zira bu biyoenerjiyi herkesin bilmesinde fayda var. Neden? Yani bunu ticari bir maksatla yapmasa bile önce kendini arındırır. Kendinde negatif enerjilerin tümünü arındırır, pozitif yükler. Bunu öğretiyoruz önce. Sonra çevresine, yakınlarına daha da geliştirdi. Ticari maksatla da yapabilir. Yani biz zaten önce kendisini arındırmasını söylüyoruz. Hatta bununla küçük bir örnek vereyim. Cüneyt Arkın'ı analım. Cüneyt Arkın'a gidiyorlar, hocam bu oğlumuz at binmesini öğrenmek istiyor. Ne yapabiliriz? Sizden nasıl yardım alabiliriz? Bakın diyor, ben ona önce düşmesini öğreteyim, sonra binmesini öğreteyim diyor. Biz de bunun gibi önce kendisini tüm negatif enerjilerden arınmasını öğretiyoruz. Sonra başkalarını nasıl arındıracağını öğretiyoruz. 6 senedir burada bunun eğitimini vermekteyiz. Lütfen şimdi biz sizden biyoenerjiyle ilgili soruları bekliyoruz. Bildiğimiz ölçüde, yardımcı olabileceğimiz ölçüde inşallah sizlere yardımcı olacağız. Bu Ramazan'ın mübarek birinci gününde ben size nice Ramazanlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Cümlemize inşallah.
Allah herkesin işini gücünü rast getirsin diye dua ediyorum. Benden bu kadar Burak'cığım. Abone oluyorsunuz bize ulaşabilmeniz için. Zil de var yanında değil mi? Zil, yanında
Tabii ki. O zile de basarsan o tadından yenmezi çok seviyorlar.
Arkadaşlar bize abone oluyorsunuz. Yanında bir de zil var. O da zile de basarsanız var ya, <laughs> o tadından yenmez yani.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.